Selam arkadaşlar. Bu akşam da son zamanlarda dikkatimi çeken bir şeyi paylaşmak istiyorum. İçimizdeki karanlığı fark etmek ve dışımızda zuhur eden karanlıkları seyretmek. Yani biz genelde karanlığı ya da negatif taraflarımızı hep ötekileştiriyoruz, üstünü örtüp görmemeyi seçiyoruz. Halbuki daha fazla aydınlığa ve sevgiye geçmek, o karanlığımızı görüp, bilip, tanıyıp, hatta oradaki gücümüzü de kendi hayrımıza <laughs> ya da varlığımıza kullanıp daha fazla çıkmamıza vesile. Yani her şeyi yakıt olarak kullanabiliriz ya, karanlığı da istediğimiz gibi kullanabiliriz. Ama önce fark etmemiz lazım, görmemiz, bilmemiz lazım. Bizim karanlığımız hangi alanlar? Önce fark edeceğiz. Benim karanlığım hangi alanlarda çalışıyor? Ve bu da bana verilen bir güç aslında. Ben bu gücü nasıl kullanmayı seçersem, sende olan bir şeyi dışarıda görüp tanıyabilirsin, bilebilirsin ve daha gerçekçi bir yerden bakarsın aslında. Dolayısıyla bende karanlığın olması da bana hizmet ediyor. Neden onu şeytanlaştırayım, tükaka diyeyim falan yani. Çünkü o da olması gerektiği için var. Ama bunu nasıl kullandığın önemli. Farkında olmadan o enerjiyi işte çalıştırıp kendini o alanlara hapsetmek gibi değil. Çünkü bilince ve fark edince zaten her şey bir enerji. Bu enerjiyi nasıl kendim için çalıştırabilirim alanına geçince akışa geçmiş oluyorsun aslında, kendi akışına. Bir de şu kısımdan bahsetmek isterim. Sen karşındakinin karanlığını görüp tanıdığında, ve bu enerjisel olarak geçer zaten, her şeyi sözlü beyana gerek yok. Karşı taraf senin onu daha etraflıca anladığını ve meseleyi çözdüğünü bilir. Dolayısıyla kendi karanlığını bilmek aslında kendine güvenli bir alan da yaratmak demektir. Bunu güç olarak algıladığında, oradan baktığında. Yani ben mesela seni kandıracağım. Ama sen o kadar anlayan gözlerle bakıyorsun ki bana. Hani ben orada bunun yemeyeceğini biliyorum. Yani benim gelebileceğim yer kısıtlı oluyor artık. Bu yüzden buradan bakabilir miyiz? Bakın her şey hizmet diyoruz, boşuna demiyor bu kadar insanda. Çünkü gerçekten her şey bize hizmette. Yani şöyle, senin varoluşunda olan aydınlık ve karanlık taraflarını görüp seçip karanlık tarafını da ötekileştirmeden Onu kendine hangi alanlarda hizmet ettirebileceğine bir odaklanırsan orada belki asıl gücün ortaya çıkacak. Yani sen çünkü içte karanlığınla savaşmaya devam ettikçe, onu bastırmaya, onu yok etmeye çalıştıkça onu daha çok büyüteceksin. Ve içte bir savaş varsa dışarıda mutlaka savaşacağın kişiler yaratacaksın, olaylar yaratacaksın. Sen karanlığını ve aydınlığını el tutuşturmak ve barıştırmak durumundasın. Ne zaman neye ihtiyaç varsa o çıkabilir, evet. Sen artık karanlığını ve aydınlığını kendi hizmetkarın yapacaksın. <laughs> Ve kapanışı şöyle yapmak isterim yine güzel bir niyetle. Çünkü niyetler gerçekten önemli. Güne başlarken önemli. Bir şey fark ettikten sonra önemli. Niyet kapı açmak. Yani nasibinde varsa o ihtimaller kuantumsal alanda titreşir ve senin gerçeğin olur. Hak edişin varsa. Şimdi şöyle bir niyet etmek istiyorum. Bizim varoluşumuzda olan aydınlık ve karanlık taraflarımızın tam potansiyelimize doğru giderken varoluşumuza nasıl hizmet edebilir? Biz buraları nasıl görüp kolaylıkla seçip nerelerde kullanabileceğimizi fark edebiliriz? Ve bu hem kendi varlığımıza hem de temasta olduğumuz tüm ruhlara nasıl katkı olabilir ve bu farkındalık alanını birlikte nasıl büyütebiliriz?